Şampiyonlar Ligi ile ilgili çalışmamıza kaldığımız yerden devam edelim. Daha evvelden hazırlamış olduğum background'ı burada gördüğünüz gibi direkt olarak import ediyorum sahneme. Şimdi amacım burada takım logosunu yerleştirmek ve futbolcuların gelmesini sağlamak. Onun için hemen Bayern Münih'in grafiğini burada gördüğünüz gibi logosunu ekrana alıyorum. İsterseniz bunu şuradan tıklayarak şöyle hafif e, ekranda döndürelim. Opasitesini de birazcık e, azalttığımız zaman sanırım uygun olacaktır. Şu bölgeye de futbolcunun gelmesini istiyorum. Buradan futbolcuları sürükleyip bu şekilde atmam mümkün. Fakat bizim amacımız e, burada database kullanmak olduğundan e, bu layer'ı siliyorum. Database'ten bilgi alacağımız için buraya text layer oluşturmam gerekiyor. Şöyle buraya bir yazı layer oluşturuyorum. Yazı layer'ını oluşturduğum zaman bu bildiğiniz bir yazı layer'ı, fakat resim drive edeceği için öncelikle şuradaki puntoyu sekiz yüz gibi yüksek bir değere alayım. Bunu yapmamın sebebi bizim sistemimiz otomatikman resimleri ufaltıyor. Yazının içinde yer alan resimleri full ekran, e, full çözünürlüğünde kullanmak istediğim için böyle bir işlem yaptım. Futbolcuyu burada gördüğünüz gibi sahnemizi sürükledikten sonra hazırladığım text'in içine atıyorum. Böylece text'in içinde e, bir child, yavru e, oluyor ve bu sayede bu text layer'ının içinde komutla bu resimleri çağırabilirim. Burayı da isterseniz player pictures yazalım. Ve buradaki diğer futbolcuları da sırayla, resimlerini de sırayla atalım. Bunların sırasının herhangi bir önemi yok. Çünkü bunların hepsini database'ten çağıracağız. İstediğimiz sırayla komutla çağıracağımız için bir sıkıntı olmayacaktır. Bu futbolcuları da iki bin on üç iki bin on dört sezonu Bayern Münih kadrosunu internetten resimleriyle birlikte indirdiğim için umarım herhangi bir hatayla karşılaşmayız. Gördüğünüz gibi burada futbolcuların hepsi sıralanmış oldu. Bu text layer'ından nasıl çağırdığımızla ilgili size bir örnek vermek gerekirse hatırlarsanız evvelden child index yazıyorduk. Eşittir diyorduk. Kaçıncısını çağırmak istiyorsak, mesela diyelim ilkini çağırmak istiyorsak sıfır yazıyoruz. Ve burada e, her zamanki gibi şurada bir hata yapmışım. Child index sıfır yazarak şuradaki ilk futbolcu geldi. Mesela diyelim burada Badstuber'in gelmesini, yani ikinci layer'ın gelmesini istiyorsak bir yazıyoruz. iki yazarsak üçüncü layer bu şekilde sıralanacaktır. Bu text layer'ını arzumuza göre şimdilik şöyle boyut olarak küçültelim. Şuradaki anchor point'i taşımamızı sağlayan Text layer'ındaki burada anchor point'i, yani merkez noktasını şuradaki ikonu şu şekilde taşıyabiliriz. Daha sonra futbolcuyu şu şekilde yerleştirelim. Benim şimdi buradaki amacım açıkçası bu gördüğünüz futbolcu bu şekilde e, ekrana gelsin istiyorum. Buraya ismini yazacağım. Numarasını yazacağım. Bunun öncelikle şöyle üçüncü saniyede falan, tahminen üçüncü saniyede ekrandan çıkmasını istiyorum. Burada bir keyframe oluşturuyorum ve buraya iki bin giriyorum. iki bin girdiğim zaman Z eksenindeki iki bin yeterli olmadı. Birazcık daha çekeyim. Ve şöyle iki bin üç yüz falanmış. iki bin üç yüz falan olsun. Sonra ilk karede de bunun eksi binde yer almasını istiyorum. Yani geriden gelsin. Şöyle gördüğünüz gibi ekranda kaybolacak. Fakat bir yerde bunun durması lazım. Yani bir yerde ekranda kalmasını istiyorum. O da yaklaşık yine birinci saniye olarak belirleyelim. Birinci saniyede şurada bir yerde bir tane daha keyframe oluşturmak istiyorum. Böylece keyframe'lerimizi vermiş olduk. Select Track seçeneğinden burada keyframe'lerle ilgili fonksiyonları düzenleyeceğim. Bu sayede o ortada verdiğimiz kesmede resmin bir anlık durmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde bu işlemi başardık. Şurada karakterin esasında, e, yok olmuş bir şekilde gelmesini istiyorum ben. Bunun içinde efekte yer alan benim presetlerim var. Presetler içinde bunları esasında ben kendim hazırladım. Şurada horizontal reveal diye bir şey var. Şunu efekte bırakıyorum. Evet. Şu şekilde bir etki oluştu. Bu etkiyi niye oluşturdum? Çünkü benim esasında oraya çok uygun gelecek bir tane de materyal presetim var. Play'ler arasında şu gördüğünüz materyal presetini bırakıyorum buraya. Şöyle tam şurada bir yerde bu e, materyal presetini şu gördüğünüz isimlendireyim ve onun da konumuna şöyle açıkçası belirlemek fena olmaz. Şimdi hemen e, sporcunun şuraya geldiği zaman şurada isminin yazmasını istiyorum. Hemen onun için şuraya Oyuncunun ismi gelecek. Tabi bu birazcık punto olarak büyük oldu. Yüze çekeyim. Hatta her zaman olduğu gibi bunu Tahoma'ya, Tahoma Bold'a çekeyim çünkü bunu yine kullanıcılarımızla paylaşırız. Herkesin sisteminde olan bir fontu kullanmak istiyorum. Şöyle de yazıyı ortalayayım. Hatta şuradan merkez noktasını da şöyle taşırsam animasyon sırasında rahat ederim. Bunu isterseniz şöyle biraz da ismi şu şekilde eğik olarak durmasını sağlayalım. Layer'ı en başa yüklüyorum ve birinci saniyede burada bir keyframe oluşturuyorum. Yani birinci saniyede resmimiz gelecek. Birinci saniyede burada olsun. Sıfırda ne ağırda olsun? Yine bunu da iki bin yazalım. Bu da arkadan bir yerden gelsin. Hatta şöyle ya da şu şekilde dönerek gelsin. Şöyle gelecek. Sonra şurada bir yerde de kaybolmasını sağlayalım. Onun için yine bu efekti esasında hazır presetlerden kullanabilirim ama onun yerine ben direkt olarak buradaki e, mask seçeneğimizi e, dissolve etmesi için kullanacağım. Şuraya bırakıyorum. Şurada keyframe zaten açık. Şurada sıfır olacak. Şöyle şurada bir yerde de bunu bir olarak verelim. Futbolcu giderken o da kayboluyor. Ee, yine birinci saniyede futbolcunun e, sırt numarasını yapalım. Onun için de yine text'te şuraya player number diyelim. Buna Trabzonluluğumuza vurgu olması açısından altmış bir yazalım. Bunun da tabii ki biraz e, alt layer'da, futbolcudan da alt layer'da olması daha iyi olur. Şu şekilde fena olmadı gibi. Bu layer'da yine baş tarafa alayım. Burada bir keyframe oluşturuyorum çünkü burada yer almasını istiyorum. Sıfırıncı karede yine şöyle sürükleyip ekranın dışına alıyorum. Sıfırdan gelecek. altmış bir duracak. Ee, ve durduktan sonra şurada bir yerde de ekrandan tekrardan çıkmasını istiyorum. Tabii şurada bir yan durması gerekiyordu. Durmasını sağlamak için ne yapıyoruz? Yine e, keyframe fonksiyonlarını kullanabiliriz. Out diyelim. Şuna da in diyelim. Nasıl oldu bakalım. Geliyor. Gidiyor. Evet. Animasyonla ilgili bölümü de tamamlamış olduk. Buradaki yazılara istediğiniz gibi burada e, materyal presetlerinden istediğinizde atabilirsiniz. Yani şurada değişik presetlerimiz var. Ya da şurada physical metalimiz var mesela diyelim. Physical metal isterseniz buradaki name'i atabiliriz. Bu kadar da iyi görünmedi. Fakat şu şekilde şuradan yansımalı olarak gittiğini görebilirsiniz. Ben bunların ikisi için de şurada benim kullandığım bir tane yazı stili var. İkisi için de açıkçası onu kullanacağım. Evet. Şimdi animasyonla ilgili bölümü tamamladık. İsterseniz buraya Champions Animation Part diyelim ve animasyonla ilgili bölümü de bitirdiğimizi ilan edelim.